Arkadaşlar merhaba. Bir sözel soru mantık çözümünde tekrar beraberiz. Bir atletizm yarışına katılan Alman, Çinli, Fransız, Kamerunlu, Japon ve Rus sekiz atlete sırt numaraları veriliyor. Bu atletlerin yarış sonunda dereceleriyle ilgili şunlar bilinmektedir. Yarış sonunda Rus birinci, Çinli atlet beşinci olmuştur. Şimdi bu maddeye göre burada bir sıralama sorusu arkadaşlar. Yani birden sekize kadar bir numaramız olacak. Tamam. Burası yarış numarası ya da yarış sırası. Yani kaçıncı oldu? Hiçbir atletin derecesi sırt numarasıyla aynı değildir. Ha, burada paylaştırma var. Çünkü neden? Sırt numarasıyla yarışın derecesi aynı değilmiş. Tamam. Bu da tamam. Yarışa Alman ve Fransız iki atlet ile diğer ülkeler birer atletle katılmıştır. Yani benim iki tane Almanım var. İki tane Fransızım var. Alman, Fransız gitti. Çinli, Kamerunlu, Japon, bir de Rus'um var. Bu da tamam. iki ve sekiz numaralı atletler Alman. ikiye sekiz. Bunlar tamam. üç ve dört numaralı Fransızlar. Bu da tamam. Kamerunlu ve Japon atletlerin sırt numaraları ardışıktır. Yani Japon veya Kamerun, Kamerun veya Japon olabilir. Yani bu ne olabilir? altı yedi olabilir veya gene altı yedi olabilir. Burası ne olur? Japon olabilir, Kamerunlu olabilir. Kamerunlu Japon olabilir. Art, ardışık. Fransız bir atletin Kamerunlu atletin derecesi ve Japon atletten küçüktür. Yani diyor ki Fransız bir tane atlet varmış. Japon ve Kamerunlu'nun arkasındaymış. Bu da tamam.
Şimdi bu bildiğimiz bilgileri yerleştirelim. Önce kesin olan bilgilerimizi yazalım. Rus birinci, Çinli beşinci olmuş. Rus birinci, yuvarlak için alıyoruz. Çinli. Ya bu aşağısı da sırt numarası. Tamam. Şu bilgiyi de şuraya yazalım. Fransız, Fransız, Kamerunlu ve Japon'danmış. Tamam. Şimdi Rus Rus birinci olduğuna göre ne kaldı burada? Rus birinci olamaz. Yani sırt numarası bir değilmiş. Tamam. Ne kaldı? bir, iki, üç, dört, beş gelebilir. altı gelebilir. yedi gelebilir. Rus'a. beş, altı, yedi gelebilir. Bir bakalım. Ne gelebilir? Şimdi diğerlerini, diğer bilgilerimizi yazalım. Alman iki ve sekize gelebilir mi? iki ve sekize Alman gelemez. Tamam. Burada bir e, şeyimiz daha var. üç ve dördüncü olan atletler Alman veya Fransız değildir. Alman ve Fransız değildir. Bakalım. Zaten üç ile dörde Fransız da gelemiyor. Tamam. Şimdi e, Çin beşinci değil. Kamerunlu Japon. Şimdi diğerlerine bir bakalım. ikiye ne gelebilir? Fransız gelebilir. üç dört Fransız gelemeyeceği için kim gelebilir üç dörde? Japon veya Kamerunlu. Japon veya Kamerunlu. Çünkü bunlar peş peşe gelebilir. Çünkü buraya Fransız gelemiyor. E, Çinli de gelemiyor. Alman da gelemiyor. E, altı numaraya altı ve yediye Alman gelebilir. E, sekize Alman gelemez. Fransız gelebilir. Şimdi bunların sırt numaralarına bakalım.
Bir numaranın sırt numarası Çinlidir. iki numara Alman. üç dört Fransız. Buraya zaten Fransız koyamadık. Beşliğe kim gelebilir? Kamerunlu veya Japon. Kamerunlu, Japon, Kamerunlu, Japon gelebilir. Bunlar kendi arasında yer değişebilir. yedi numaraya Rus gelebilir. sekiz numara zaten Alman. Şimdi Rus gelebilir. Rus beşinci de olabilir arkadaşlar. Bunları siyah kalemlerle yazalım. Şu olasılıkları. Rus beşinciye de gelebilir. yedinciye de gelebilir. Şimdi Kamerunlu ve Japon bunlar art arda olabileceği için Kamerunlu beş, altıncı olabilir. Japon yedinci olabilir. E bunlar da kendi içlerinde de yer değişebiliyor. Japon, Kamerunlu. Beşinci de şey olabilir. E, Kamerunlu, Japon olabilir. Şimdi sorularımıza geçelim. Sırt numarası bir, bir olan atlet aşağıdakilerden hangisidir? Sırt numarasına bakıyoruz. Çinli. Rus atletin sırt numaraları ne olabilir diyor. Rus beşinciye de gelebilir, yediye de gelebilir. beş veya yedi. Fransız atletlerin elde ettiği dereceler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Fransız kaçıncı olmuştur? Yani yarışı kaçıncı bitirmiştir? İkinci ve sekizinci. Hangi seçenekte var? Adana. Kamerunlu atletin sırt numarası yedi olursa Japon atletin sırt numarası kaç olur? Hmm. Kamerunlu yedinciymiş. Direkt, direkt şu. Arkadaşlar bu soru olasılık kaldırma sorusu. Yani diyor ki Kamerunlu yedinci olacak. Kamerunlu yedinci olacak.
Kamerunlu yedi. Japon altıncı olur. Rus da beşinci olur. Kamerunlu atletin sırt numarası yediymiş. Evet, yaptık yedi. Japon atletin sırt numarası kaç? beş. Değil, altı.